Arkadaşlar bu nereden geldi? Bir dakika. Uhu, orada mısın? Uhu. Konuşsana. Görmüyor falan mı? Anlamadım ya. Arkadaşlar ne? Bir dakika arkadaşlar. Bağlantı kesildi. Bir dakika arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar nasıl olabilir bu ya? İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Evet, bugün PKXD'de sizlerle birlikte oyuna yeni gelen parlak petleri arkadaşlar çıkarmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki yılbaşı güncellemesiyle birlikte oyuna yeni petler eklendi. Bu petleri arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte parlak yapmaya çalışacağız. Ben kar geyiğini parlak yapmıştım. Şimdi sıra çırpıda, çırpıyı arkadaşlar parlak yapmaya geçeceğim şimdi. O zaman sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen geçelim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, arkamda biri var. Bir dakika arkadaşlar, bu kim? Arkadaşlar yanına gidiyorum şu anda. Bu kim? Gitti. Arkadaşlar yanına gidince gitti. Bir dakika, bu oyun hatası falan mı acaba? Arkadaşlar bence oyun hatasıdır ya. Ben oyun hatası olmadığını düşünmüyorum yani, böyle bir şey imkansız çünkü. Bu oyunda böyle bir şey olamaz ki. Arkadaşlar bence oyun hatası ya. Veya gözüm mü yanlış gördü? Bak gözüm yanlış gördü olabilir. Neyse biz videomuza devam edelim arkadaşlar. En iyisi sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hadi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi evet. Şöyle hemen arkadaşlar buradan çırpı bol bol alacağız. 61.000 tane arkadaşlar Noel kurabiyem var gördüğünüz gibi. Bunları benim harcamam lazım. Yoksa güncelleme bitecek, boşa gidecek. Şöyle hemen çırpıları alıyoruz arkadaşlar. Bu arada geçen seneki yılbaşılardan bir fark yaşandı. Geçen seneki arkadaşlar Noel jetonlarımız bize geri iade edildi. Bu yılbaşı Noel sezonunda ilk defa arkadaşlar PKX'de böyle bir şey yaptı. Harcamadığımız süsleri bize geri verdi. Böyle bir sürü arkadaşlar çırpı alıyorum. Umarım hızlı bir şekilde çıkar diye umut ediyorum. Çok fazla uğraşmak istemiyorum. Tamam. Bayağı aldık diye düşünüyorum. Hemen şimdi arkadaşlar antrenman yaptırmaya geçelim. Evet. Şöyle hemen çırpı. Evet. Şu anda 4, 8, 11 tane arkadaşlar. 11 tane çırpımız var. Tamam, gayet iyi. Şimdi hemen bunu şöyle arkadaşlar antrenman yapıyoruz. Evet, 4 elmasımızı verdik. Tamam. Direkt 15 elmas diye geçeyim en iyisi. Reklamı atlamayla uğraşmaya bence gerek yok. 15 elmas versem yeter. Zaten çok fazla elmas var. Bunları neye harcayacağım bilmiyorum. 1 milyon tane elmas mı olur yahu? Evet, şimdi tekrardan eğitimi tamamlıyoruz. Tamamladık. Çıktı mı? Çıkmadı maalesef. Maalesef, maalesef, maalesef çıkmadı. Şimdi yeniden çırpı yazdık.
15 elmas verdik. Kar fırtınası bataryasıyla bu arada ben bunu birazdan arkadaşlar şey yaparım. Evet, şimdi tekrardan yazalım. Mutasyonlu yaparım muhtemelen. Bence gayet güzel çünkü. Kar fırtınası hali de güzel arkadaşlar. 15 elmas verdik. Çıktı mı? Çıkmadı. Devam ediyoruz. 15 elmas daha verdik. Çıktı mı? Çıkmadı. Devam. Evet. 15 elmas daha verdik. Devam. Hadi çıkmasını istiyorum. Çıktı mı? Çıkmadı. Bu arkadaşlar zor mu çıkıyor? Yorumlara yazar mısınız? Bu zor çıkan bir şey mi yoksa kolay mı çıkıyor? Yorumlarınızı bekliyorum. Evet şöyle. Çıktı mı? Çıkmadı. O zaman taktik yapacağım. O zaman bir dakika, ben taktik yapacağım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar mağaza içerik üretisi destekleme bölümüne ne yazalım biliyor musunuz? Ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım? Ne olsa. Böyle hemen arkadaşlar mağazada içerik üretisi destekleme bölümüne o zaman Space yazalım. Space 7777. Onayladık. 5 kez arkadaşlar onaylayacağız. Böyle bayağı kez onayladım, tamam. 10 kez yapın siz. Şimdi içerik üretisi destekleme bölümünde uzay kodunu kullanalım. Evet. Totemimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar ilk başta kar fırtınası bataryasıyla bunu bir kar fırtınası mutasyonuna mı getirsek? Bence öyle yapalım bak. Çünkü ben geçen binek yaptığımda peti bir anda bir sonraki yapışımda, bir sonraki 5 level yapışımda arkadaşlar hemen mutasyonlu olmuştu. Parlak olmuştu. Yanlış dedim. Parlak olmuştu. Şimdi arkadaşlar hemen buradan petleri seçelim. Şöyle 3 tane seçtik. Eşleştiriyoruz. Bakalım. Evet, çok heyecanlıyım. Bakalım arkadaşlar nasıl gözükecek bu kar fırtınası mutasyonlu çırpımız. Evet, geldi. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sizce de çok güzel olmadı mı? Bunun değeri kaç arkadaşlar? Değerli mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada 2100 jeton bence çok az bir rakam değil. Yani 2100 Noel parası bence pahalı. Bu yüzden ben bunun değerli olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen arkadaşlar antrenmanımıza geçiyoruz. Evet, 15 Elmas verdik. Çıktı mı? Çıkmadı. Evet, devam edelim. Çıktı mı? Çıkmadı. Evet. 15 elmas verdik. Çıkmadı. Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkmadı. Şimdi ben bir tane daha totem yapacağım bak. Bu da çıkmazsa bir tane daha totem yapacağım. Hemen şunu da 5 yapalım bakalım. Bu sefer çıkabilir. Belki de çıkar. Şimdi. Hokus pokus. Abra kadabra. Çıktı mı? Çıkmadı. O zaman ben şimdi diğer toteme geçiyorum. Bu peti arkadaşlar binek yapacağız. Bir tanesini binek yapacağız. Çırpıyı bineğe dönüştüreceğiz. 3 tanesini. Evet. Şimdi arkadaşlar bineğe dönüştürüyoruz çırpımızı. Daha sonra parlak yapmaya çalışınca bir anda çıkacak. Bir anda arkadaşlar parlak çırpı bizim olacak. Grinch. Tamam, binek yaptık. Şimdi arkadaşlar antrenman yaptırmak kaldı. Gerçekten işe yarayacak mı bakalım. 15 elmas verdik. Çıkmadı. Bu sefer çıkacak. Çok hissettim. Çıkacak. Çıkacak. Hadi. Hadi. Arkadaşlar ya nasıl çıkarılıyor bunlar ya? Bir öncekinde parlak kar yengeyi çıkarmıştım. Çok şanslıydım onda. Çıkmadı. Tekrar deniyoruz maalesef. Hayır, çıksın lütfen. 15 elmas daha verdik. Tamam. Evet. Bu arada arkadaşlar sizler Noel Baba'dan ne istiyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. 2026'da Noel Baba'da ne istiyorsunuz? Noel Baba'nın size ne gibi hediye yapmasını isterdiniz? Evet. Devam ediyoruz. Çıkacak mı? Çıkmadı. Devam. 15 elmas verdik. Oo, bir sürü elmas verdik. Eğitimi tamamladık. Çıktı mı? Çıkmadı. Şimdi tekrardan bakalım. Şöyle hemen çırpı yazalım. Evet.
15 elmas verdik bakalım. Hadi şimdi çıkacak mı? Tüm kurabiyelerimi harcayacağım bu arada. Çıkana kadar harcayacağım arkadaşlar. Evet, eğitimi tamamla. Geliştir. Çıkmadı. Bir kez daha arkadaşlar geliştiriyoruz. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı. Maalesef çıkmadı. Ya arkadaşlar. Ama ya. Neden çıkmıyor ya? Evet. Çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıkmadı. Neden çıkmıyor ya? Evet, 15 elmas daha verdim. Tekrardan geliştiriyoruz. Yine çıkmadı. Evet, 15 elmas daha. Hızlı bir şekilde yapacağım. Hızlı bir şekilde yapınca belki de arkadaşlar çıkar bir anda. Çıkmadı. Çıkmadı. 15 elmas daha verdim. Bir de çıkmıyormuş, ağlarım. Eğer ki bunun parlak versiyonu yoksa gerçekten. Boşuna deniyorum olmasın bir de. Eğitimimizi tamamladık. Çıktı mı? Çıkmadı. Yeniden tamamlıyoruz eğitimimizi. Çıkmadı. Arkadaşlar şimdi sadece sıra Shiba'da. Shiba Inu. 15 elmas verdik. Çıkacak mı? Çıkmadı. Yeniden arkadaşlar geliştiriyoruz. Çıkacak mı? Bari bu çıkaydı ya. Yeniden Shiba'yı deneyeceğiz. Son iki tane daha Shiba deneyeceğim. Sonra oyundan çıkıp gireceğim. Belki de bug olmuştur. Belki de bug olduğu için çıkmıyordur bizde. Ne dersiniz? Öyle bir şey olabilir mi? Bence olabilir. Evet. Geliştirdik. Çıkacak. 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 Hadi. Hadi, çıkmadı. Ben arkadaşlar oyuna çıkıp hemen geliyorum. Geldim. Arkadaşlar şimdi parlak pet yapmaya devam edeceğim. Zaten son 10.774 tane arkadaşlar Noel kurabiyem kaldı. Umarım arkadaşlar çıkar diye düşünüyorum. Bir dakika. Arkadaşlar geri geldi. Bir dakika arkadaşlar, şu anda gözüküyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar hediye kutularının yanındaydı. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Bu ne arkadaşlar? Ben mi yanlış görüyorum? Acaba videoda siz de görebilecek misiniz? Belki de benim göz yanılgım falandır ya. Arkadaşlar nasıl olabiliyor bu ya?
Neyse. Hadi şimdi parlak yapmaya devam edelim. Ne olur çıksın. Çok uğraştım. Çok uğraştım. Çok uğraştım. Çok uğraştım. Nerede? Burada. Heh. Evet. 2100, 2100, 2100, 2100, 2100. Bu da son. Bu da olmazsa artık bye bye yani, bye bye. Şimdi bir tane daha totem deneyeceğim. Son totem. Bu sefer ne olsa, ne olsa, ne olsa, ne olsa. Yeniden space olsun ama bu sefer 770, 7777 değil 777. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa yaptık. Kodu şimdi buradan şöyle hemen uzay kodumuzu destekleyelim. Kodu destekledik. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Şöyle hemen gidelim. Geldikten sonra petimizi binek yapacağız arkadaşlar. 3 tanesini birleştireceğiz. Parlak yapmaya çalıştığımız petlerden 3 tanesini birleştireceğiz. Şöyle hemen şu anda birleştiriyoruz. Sonra da parlak yapmaya çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Binek geldi. Şimdi bak çok eminim arkadaşlar. Bir anda arkadaşlar çırpı bir anda parlak olacak bak şimdi. Evet. Bir anda parlak olacak. Bir anda parlak olacak. Bir anda parlayacak. Bir anda parlayacak. Bir anda parlayacak. Bakın arkadaşlar bir anda parlayacak. Eminim ya. Bir anda parlayacak. Evet, tamamladık eğitimi. Olmadı. Tekrar deniyoruz. Geliştir. Olmadı. Geliştir. Olmadı. Son 2 tane kaldı. Bunlar da olmazsa ben pes ediyorum arkadaş. Eğitimi tamamla. Geliştir. Evet. Bir dakika. Tamam. Eğitimi tamamla. Bu son. Belki de sonun şansına arkadaşlar bir anda parlağa dönüşebilir bak. Olabilir yani. Hayat şaşırtır hep zaten. Evet bakalım olacak mı? Arkadaşlar olacak mı? Olmadı.
Arkadaşlar yapamadık. Bu bölümde parlak pet maalesef ki yapamadık. Neyse. Biz arkadaşlar en iyisi şimdi videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Umarım arkadaşlar bu tarz videolar sizlerin de hoşuna gidiyordur. Mutlaka mutlaka arkadaşlar bu tarz videoların devamı için bu videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açtığınız zaman bu tarz videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ne? Bir dakika. Arkadaşlar bu nereden geldi? Bir dakika. Uhu, orada mısın? Uhu. Konuşsana. Bir dakika, merhaba desem acaba cevap verir mi? Merhaba dedim. Evet, cevap verecek mi bakalım? Evet. Arkadaşlar cevap vermiyor. Bir dakika, etrafına dolaşalım bir bakalım. Acaba görmüyor falan mı? Anlamadım ya. Arkadaşlar ne? Bir dakika arkadaşlar. Bağlantı kesildi. Bir dakika arkadaşlar. İnanamıyorum. Arkadaşlar nasıl olabilir bu ya? İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Noel Baba'ya ne oldu ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Arkadaşlar devamı için bu videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.